Zaman ne hızlı geçiyormuş be kardeşim be.
Hayat oğlum bu. Hayat hayat.
Hayat geçiyor kanka.
Hayat, zaman algısı. Zaman algısı büyük bir yanılgıdan ibarettir Mustafa.
Geldin sen.
Sen <laughs> sen yaşadığın andasın ama bir anlamda da değilsin.
<laughs> Sen geldin.
Çünkü zaman bir boyuttur.
Kanka ben kimin konuştuğunu şimdi anladım. Dark üçüncü sezon konuşuyor şu an.
Yemin ederim oradan alıntı değil.
Orada.
Ama ilk cümle ondan alıntı.
<laughs> Eyvallah.
İlk cümle ondan alıntı ama
Dark üçüncü sezon izlenmiş abi. Bak Dark'lar geldi.
ama yani zamanı da
Hadi bu ee.
en boy derinlik gibi bir boyut olarak görürsen dünyaya çok farklı bakmaya başlarsın.
Öyle mi olması gerekiyormuş?
Öyle olması gerekiyor.
Öyle bak bakılmıyor muyuz zaten?
Bence öyle olması gerekiyor.
Öyle bakmıyor musun zaten?
Bakmıyoruz. Hiçbirimiz bakmıyoruz.
Nasıl bakıyoruz sence?
Hiçbirimiz bakmıyoruz. Saate bakıyoruz. Bir saat geçmiş diyoruz. Ee, yarın olmuş diyoruz. Bir hafta sonra diyoruz. Bir ay sonra diyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, küçük e, beyinliler lütfen düşünmeye çok çalışmasın. Oradan bana e, laf atanlar var. Birazcık algınızı açın, ona göre düşünün yani.
Aa!
Yani gerçekten gerçekten söylüyorum, samimi söylüyorum. Birazcık algınızı açıp düşünün bu tarz şeyleri. Rica ediyorum.
Ne yazdılar kanka?
Ha?
Ne yazdılar?
Ya işte şöyle böyle bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
<laughs> Çok iyi açıklama. Her şeyi daha iyi anladım kafamda. Devam mı abi?
Evet abi. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum. Yani bunlar bilimin bile çözemediği konular ve ben çok sınırlı bilgimle bunun hakkında birkaç tane şey anlamaya çalışıyorum. Bence siz de anlamaya çalışın. Bu, bu tarz şeyleri araştırın. Bunlar boş işler değil yani, anladın mı?
Ben çok
Aslında yaşadığımız hayatın özü yani bunlar.
ben çok baktım o işlere.
Ben de çok baktım.
Ama yani bir yerden sonra insanı geriyor kanka. Bu tarz bir büyük bir evrenin içinde pek bir toz tanesiyiz ya. O gerdiği için artık o denli büyük düşünmemeye çalışıyorum.
Hayır abi, evrenin içinde toz tanesi olmakla alakalı değil ki bu. Yani ben sana şey demiyorum ki, Samanyolu galaksisinin dışında milyarlarca galaksi var falan demiyorum ki.
Var ama bu arada.
Ya var. Ama benim sana söylemeye çalıştığım şey ve chat'e söylemeye çalıştığım şey aslında zaman algısı. Yani anladın mı?
Biri Fels çizgi Efe yazmış da ona güldüm. Senin eski nickini olabilir mi?
Ne o?
Fels Efe.
Hayır.
Tamam okey. Devam eder misin lütfen? Ona bir koptum içimden.
Yo, söyledim işte, bu kadar.
Kanka yani çok kafa yorduk bir ara. Lise zamanları olsun, üniversitenin ilk yılları olsun bu işlere güçlere.
Sonra baktım ki bu beni çok düşünmeye ve terso bir ruh haline sokuyor.
Bak bir şey söyleyeceğim. Herkes konuları birbirine çok karıştırıyor.
Hı. Hangi konuş?
Mesela biri di- yazmış ki e, astroloji mi konuşuyorlar? Biri yazmış ki varoluşsal sancılar. Bunların hiçbiri benim size söylediğim konuyla alakalı değil aslında.
Yo biz evet bir şey demedik ki.
Yani zaman mevzusu bunların hiçbiriyle alakalı bir konu değil. Anladın mı?
Yani nasıl bir şey peki sence?
Kanka bambaşka bir şey bu yani. Zaman zamanın zaman algısı bambaşka bir şey.
Evet öyle.
Anladın mı? Yani başka bir gezegene gittiğinde aynı evrenin içerisinde farklı bir zaman algısına giriyorsun mesela.
Doğru.
Anladın mı? Yani ayda geçen zamanla dünyada geçen zaman bile birbiriyle aynı değil. Bunun sebebi zaten e, güneşin etrafındaki dönme süresiyle alakalı.
Tam olarak öyle.
Ama bunun üzerinde de muhabbetler var yani.
Yani biraz şeyle farklı bu arada. Yani şey beni geriyor kanka. Samimi söyleyeyim. Zamanın göreceli olması biraz gergin bir olay bu arada.
Hı hı. Evet.
Yani hani hızım artınca zamanın yavaşlaması veyahut da yer çekimli ortamda, yer çekiminin fazla olduğu ortamda da zamanın yavaşlaması beni geriyor biraz. Böyle standart olsa ya.
Yani en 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 basitinden, en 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 basitinden e, işkence görürken bir dakika geçiren bir insanla.
O biraz ama biyolojik bir.
Hayır öyle. Tabii ki öyle ama bu da bir en basit örneklerinden biri mesela, anladın mı?
Ya o ben
İşkence işkence gören bir insanın bir dakikasıyla yatıp televizyon izleyen insanın bir dakikası aynı değil. Anladın mı?
bu biraz daha Einstein'ın zamanın göreceli olduğunu insanlara anlatma şekli.
E tabii. Evet. O işte E eşittir mc kareyi aptal anlatmanın şekli yani, anladın mı?
Evet. Evet. Ne oluyor, ablam yazmış.
İzafiyet aynen öyle, doğru.
Ben bir tane şeye gitmiştim kanka, Einstein Müzesi. Hatırlıyor musun? Gittim.
Evet hatırlıyorum.
Sen var mıydın? Li- lisede miydik?
Ben yoktum. Ben yoktum.
Lisede miydik?
Evet.
Güzeldi. Yaktı. Sevdiğim bir adam galiba Einstein bu arada.
Benim mi?
Evet.
Çok.
Düşkün olduğun başka bir delikanlı var mı? Bilim adamı.
Benim düşkünü olduğum aslında temel delikanlı şey eee, Tesla.
Tesla'yı mı seviyorsun?
Evet.
Edison'a buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Edison'a buradan söylemek istediğim şey e, kaypak bir hırsız oldu.
Yani ama ben ona daha çok böyle kaypak bir hırsız gibi değil de daha çok hırslı bir iş adamıymış gibi bakıyorum.
E, tabii o işin business kısmında Tesla kend, Tesla kendi iç tatmininde, anladın mı?
İşin... Evet.
Ve her zaman iç tatmininde olan insanlar kazanır bence.
Evet.
Anladın mı?
Yani biraz şey üzücü bu arada. Tesla gibi büyük bir beynin aç bir ilaç ölmesi, fakirlik içinde ölmesi biraz kötü bu.
E tabii. Evet.
Yani Edison'un yaptığı gerçekten büyük kaypaklık.
Evet.
Ama Tesla'yı benim gibi sevmen hoşuma gitti.
Ama Tesla şey işte yani ya adamın şey derdi yok. O aç bir ilaç ölmesi beni üzmüyor.
Hı.
Üzüyor tabii ki de ekstra üzmüyor. Neden üzmüyor biliyor musun? Adam zaten şey derdinde değil. Ben evet ben dünyaya bunları vereyim ve dünya bunun karşılığında bana bir şeyler versin.
Para, mul, mal, mülk, şöhret verdiğinden değil. Yo.
Adamın derdi bu değil. Adam tamamen kendi bilimsel iç tatmininde. Adam bunu şey için de yapmıyor. Benim gözlemlediğim kadarıyla. İnsanlığa armağanın için de yapmıyor. Adam kendini tatmin ediyor sadece yaptığı şeylerle.
Bir şey söyleyeceğim. Kıyak bir abi bu arada.
Evet.
Biraz imkan verilseydi kendisine bence Tesla'ya. Şu an yaşadığımız hayat çok farklı olabilirdi gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü yani Edison'un bu direkt akıma olan düşkünlüğü bir salsaydı şu an muhtemelen gerçekten kablosuz enerjiyle takılıyor olurduk full diye düşünüyorum.
Evet. Çok güzel de olurdu bu arada.
Gerçekten güzel olur. Yani benim telefonumun şarjı hiç bitmeseydi de dünyanın manyetik alanıyla sürekli şarj olsaydı ne kadar da güzel olurdu.
Hı hı. Ne kadar da güzel olurdu. Evet.
Ama yani bu direkt D C'ciler
O zaman mesela o zaman mesela pil diye bir şey olmazdı.
yani evet.
Anladın mı demeye çalıştığım şey?
Evet. Evet evet.
Pil diye bir şey olmazdı.
İşte pilciler de kanka dediler ki bizim business'ımıza, ekmeğimize taş koyuluyor.
E, tabii ya e, şu an geçilemez mi mesela sallıyorum elektrikli arabaya tamamen?
Bence geçilmeli artık.
Hayır geçilemez mi?
Tabii tabii ki geçilebilir. Üretiliyor zaten.
E, geçilir ama e, nasıl ki pil yok oluyorsa e, benzin istasyonları da yok oluyor.
Evet.
Anladın mı? Ve benzin istasyonları büyük bir business.
Evet. Ne olacak?
Petrol
Ama bir şey söyleyeceğim bu arada. Belli başlı ülkeler iki bin be- belli senelerden sonra normal aracı hibrit altını kabul etmiyoruz diyor.
evet ama belli senelerden sonra bunu yapmaya izinleri izinleri var anladın mı?
Belli bir sene dedim, on sene kanka.
Mesela şu andan itibaren belki bir on sene önceden bile başlayabilirdi yani bu.
Tabii tabii başlardı. Vardı zaten örnekleri.
Anladın mı? Evet.
Ama bence bu arada yani ben arabalarda ses sevmeyen bir adamım. Ses sevmiyorum. Hani ses sevmeyen derken hani pata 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 sesler sevmiyorum. O yüzden mesela geçenlerde ben elektrikli arabaya bindim, bu kadar sessiz olması beni o kadar mutlu etti ki.
Evet.
Gerçekten dümdüz gidiyormuşuz gibi. Almanya'da falan da var.
Düz mantık radyasyon anamızı radyasyonla manyetik alanın bir alakası yok ki.
Ne alaka? Kanka dünyada var şu an ki.
Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela bununla neye benziyor biliyor musun? Az önce ben zamandan bahsederken bir varoluşsal sancı dedi ya.
Hı.
Tam yani manyetik alanla radyasyonu birbirine karıştırmak da aynı şey. Yani bir tane şey biliyorsun, bir tane şey duyuyorsun ve direkt diyorsun ki evet bu bu.
Onu bildiğine öyle olmaz.
Anladın mı yani?
Arka
Radyasyonla manyetik alan aynı şey. Yani öyle değil ama yani.
aynı şey değil gerçekten. Kanka sarardı ben düşünüyorum. Gerçekten şu an. Bir de ne, neyi bekliyorum biliyor musun ben? Ee, otonom arabalar.
Otonom arabalar da çok iyi.
O geliyorlar var zaten.
Evet.
Sadece yaygınlaşmadı. E ne kadar zor olabilir ki kanka? Şeyi düşsene. Benim elimde gitmek istediğim rotanın şeyi oluyor ve ben arabayı birine tarif ederek götürebiliyor muyum? Mesela Emre yanımda.
Evet.
Ben navigasyonu açıyorum. Diyorum ki sağa dön, sola dön.
Baba sesle ben giden bir şeye sağa dön desem her şeyden önce abi şu an taksiye biniyorsun, bir taksiye.
Bu
Adam diyor ki rica etsem konumu girebilir misiniz diyor. Oradan sokağa giriyorum, basıyorum, arkada böyle oturup gitmeyi bekliyorum zaten.
evet.
Yani bunun ama konu ne biliyor musun? İnsanlar Detroit Become Human oynadın mı?
Oynamadım.
İzledin mi?
Yani biraz mevzusuna hakimim.
İnsanlar dünyadaki kendi yerlerini kaybetmeye hazır değil. Anladın mı? Ve insanların dünyadaki kendi yerlerini kaybettiğinde neler olduğunu da hep beraber Detroit Become Human'da,
Kendi yerlerini derken mesela otonom araçlar çıktığında taksicilerin yerini kaybetmesi gibi mi? Sen mi bahsediyorsun?
evet, ondan bahsediyorum.
Ha, ondan bahsediyorsun.
Ondan bahsediyorum.
Okey, anladım.
Yani e, kaybettiğinde neler olabileceğinin bir simülasyonu aslında Detroit Become Human.
Anladım.
Yani
Bu tersi oluyor değil mi full? Büyük tersi o mevzu.
büyük yani o bayağı dünya birbirine giriyor yani işte robotlar, insan.
Ya robotlar insanlar birbirine girse de bir hafif heyecan mı gelse?
Robot da değil, android deniyor onlara.
Tamam an yani androidlerle böyle kapışmacalı bir aksiyon şu an hepimize iyi gelmez miydi?
İnsansı robot oldukları için. Evet.
Covid mesela Covid gitse androidlerle versus atmaya başlasak daha okey değil misin?
Değilim ya, niye Android'leri öldürelim?
Değil.
Sen Detroit oynasan var ya bir tane Android'e kıyamazsın biliyor musun?
Valla.
Evet valla.
Sen androidlerin tarafında mısın? Peki
Oğlum Android'sin zaten. üç tane farklı Android hikayesini.
Terminator androidler?
Terminator Android diye bir şey yok ki.
Kanka var ya Skynet Terminator mi?
E sen yapmazsan olmaz baba. Sen Android'e nereden taktın minigun'ı koluna?
Hayır onu demiyorum oğlum. Tam onu demiyorum kanka. Şey izlemedin mi oğlum? Trans şey e, Terminator izlemedin mi? Yapay zeka dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Ondan sonra insanlığın o isyanı falan.
İzledim.
Sarmaz mıydı omuz omuza kardeşinle?
Hiç sarmaz.
Niye, ne yapacaksın?
Ba- e, biteriz.
Biter miyiz?
Biteriz oğlum.
Vallahi Can Kanır öyle demiyor. Can Kanır kardeşim.
Yo yo büyük biter. Yani Android'ler öyle Terminator tadında takılmaya karar verirse bence biteriz.
Bitirirler mi? Yani hangi seviyede başladıkları önemli. Hani Matrix izledin mi?
Demedim.
Mevzuyu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Matrix'teki muhabbetin ne olduğunu biliyor musun?
Ha, Matrix'in anime hali mi?
Yo, yani onun o evrenin niye o halde o...
Matrix'teki muhabbetin ne olduğunu biliyorum. Herkes aslında Matrix evreninde kafalarında bir şey o ha.
Tam hayır. O mevzu niye? Kanka e, yapay zeka
Belgeselini izledim Matrix.
Hayır şey yapmışlar. Matrix evrenin bir önceki hali. Hani Neo Meo gelmeden önce ne oldu orada da böyle oldu.
Evet. O, oydu zaten belgesel.
Hani Matrix onun adı. Onu mu izledin?
Öyle mi?
Hayır onu mu izledin?
Ben YouTube'dan Matrix evreniyle ilgili bir belgesel izledim.
Ha okey. Tamam. Benim dediğim başka bir şey. Yani başka bir animasyon versiyonuyla anlatıldığı bir şey var. Kıyak bu arada.
Anladım.
Yani insanların güneşten şeyleri başka enerji çekemesin diye e, robotları güneşi kapatmaları ve robotların ondan sonra insanları enerji kaynağı olarak almaları çok sert.
Yani açıkçası bir robot her şeyi bir insandan daha iyi yapabilir.
Evet.
Samimi konuşmak gerekirse, anladın mı?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya bu sebepten dolayı çoğu şeyi yapabilirler. İnsanların yaptığı çoğu şeyi yaparlar yani.
Çünkü
Hatta her şeyi yaparlar bile diyebilirim.
çünkü bizim fiziksel yeterliliklerimiz biraz sınırlı.
Evet.
Yani zıplayabileceğimiz yer belli. Yani nefes tutacağımız yer belli. Sağlamlığımız belli ama onların hassasiyetine bizim ulaşmamız çok zor.
Bence gerekli fiziksel şey, evet katılıyorum. Gerekli fiziksel şey yüklenirse de eee, her şeyi, bütün fiziksel işleri de insanlardan daha iyi yaparlar.
Yapabilirler evet.
Ya zaten Detroit'te mesela şöyleydi, sallıyorum. Detroit'ten örnek veriyorum da. Büyük robotlar vardı böyle. Onlar mesela ağır işler için. Mesela ev robotları vardı çocuk bakmak için. Anladın mı? Fizikselini sadece ona göre tasarlıyorlar. Anladın mı?
Büyük robotlar sağlam taşıyor muydu?
Ya sağlam da evet.
Gurme. On da olur kanka.
Olur olur ya olur.
Kanka ne olamazlar biliyor musun Efe? Hazır mısın kardeşim?
Üreyemezler.
İnsan olamazlar kanka.
Doğru.
Canlı olamazlar yani.
İnsan da robot olamaz.
Olur bu arada. Bir kısmı olur.
Bir kısmı olursa zaten o zaman
Bu arada ben hafif cyborg işlere okeyim.
o zaman işte üçüncü ırk yaratılmış oluyor.
Cyborglar mı? Tuğçe Yavuz yüz bitte atmış. Robotun tüm olayı olasılık. Hayatın her yerinde olasılık hesaplama. Tüm olasılıkları hesaplayan bir robot tüm işleri yapar. Müzik sanatta dahil.
Aynen.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani bu arada beni Nisan ve ötesi Kademe bir Lava ilk ayını kutlamış. Hoş geldin. Nice aylarımız olsun inşallah diyorum. Şey sarardı F G. Eee, nedir onun adı?
Evet bekle.
Cyborg olmak sarardı. Heh.
Sarardı. Abi
Tamam. Ben piyano bestecisi.
ben piyano sen oku.
Sen oku istersen.
Sen oku.
Ben piyano besteci, bestesi.
Az önce bu arada şey diyen abi.
Heh.
Müzik yapam.
Beste yapamazlar.
Hı. Ben piyano bestecisiyim, evet. Gerçekten savunurum bunu. Tabii ki tartışılır fikirler ama matematik işi falan doğru, orası ayrı. Mesela şarkı yazarlığı falan, söz yazmak, metaforlar falan inanmıyorum yine de. Sanatın birçok dalı ölür ama bestecilik ölmez. Ne yani, bestecilikte matematik bir yere kadar çalışıyor. Bestenin son noktasını koyman için oraya ruhunu katman lazım demiş. Doğru.
Abi ben bu mesleği yaptığın için birazcık duygusal yaklaştığını düşünüyorum.
Evet, ben de duygusal bir yaklaştığını düşünüyorum ama yaparlar abi.
Yani bu mesleği yapmayan biri olsaydın bizim gibi yani birazcık daha objektif yaklaşabilirdin diye düşünüyorum. Birazcık sanki biraz duygusal yaklaşıyorsun.
Kanka siyasetçi falan da olurlar bu arada.
Allah'ım yarabbim. Bugün de var ya akıyor birader
Olurlar abi, olurlar.
Abi olurlar. Her şey olabilirler.
akıyor.
Yani algılama kapasitesi ve anlama kapasiteleri bizden yüksek olduğu sürece her şeyi yapabilirler.
Evet.
Ve o- bence yüksek olacaklar yani. Çünkü bizim zekamız e, ve algılama kapasitemiz belli bir yere kadar gidiyor. Bence. Çünkü etten olduğumuz için. Ama onlarınki değil yani.
Evet.
Sınırları bilimle artıyor her seferinde.
Evet.
Ben öyle görüyorum.
E, ya abi insana yazılım atamazsın ama robota atarsın yani, anladın mı?
Aynen öyle.
Güncelleme atarsın.
Yayıncı olamazlar diyor. Olurlar bu arada. Bazır bazır da yayın yapar.
Abi biraz duygusal bakıyor olabilir misiniz? Ben de Detroit izledim sen oynarken ve şahsen robotlara duygusal baktım. Ama sonuçta mutfak robotu da bir robot. Her işi onlara verdikten sonra bayağı boş bir dünya olmaz mı?
Ben öyle zaten.
Onu konuşmuyorduk ki. Ee, sıkılmaz mısınız mesela? Yani insanlar birazcık da kendilerini boşlukta hissetmemek için robotlarla savaşabilirler mi? Öyle zaten. Robotları istemeyen tayfa
Kanka ülkeye Uber geldi diye ne mevzular çıktı. Robotlu bir şey gelirse ne mevzular çıkar diyorum. Yani bir meslek kendi mesleğinin daha az kazançlı yapabilecek diye ne mevzular çıktı ülkede Uber geldi diye.
tabii.
Hatırlıyorsunuz hepiniz. Robotlar gelse bu işler daha sert olur yani hani.
O jigolo olamazlar diyen arkadaşa çok kötü bir haberim var.
Olurlar mı? Valla değişik, hala hali hazırda olanları var bu arada.
Yani.
Hali hazırda yapanları var arkadaşlar yani nasıl olamazlar ya. Abi bulacağız onları, beş lira atmış. Selam abi, ilk kaydım dinler misin kanka? Burada şu an onu e, yaptığımız bir yayında değiliz. Şu an muhabbet sohbet ettiğimiz bir yayındayız. Bugün muhabbeti iyi ama konusu
E tabi ben ben de sevdiğim bir konu. Afiyet olsun başka. Reis şu hapishaneden kaçış oyununu ne zaman oynar? Kanka sana da kötü bir haberim var.
oynadık bu arada.
Biz onu bitirdik.
İyi oynadık bu arada. Bize ne dediler?
Çok zevkli.
altı saatte bitirecek. Biz er, bir saat erken bitirdik normalde.
Beş buçuk saat sürdü.
Bence dünya bayağı robot olacak. Zenginler ve askerler. Kanka Altered Carbon diye bir tane dizi var Efe.
Evet. Biliyorum.
Dünyanın en pahalı bilim kurgu dizisi.
Evet. Bu arada ilginç bir disket vardı.
Mevzusu bu.
Ne? Beyinden
Kanka disket var.
Disket.
Diskete benziyor.
Eski disketleri hatırlıyor musun?
Evet.
Hatırlıyor musun gerçekten?
Evet. Tabii ki.
Kare.
Tabii ki kanka şurası fıt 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 fıt. Hani şöyle.
Babam çok kullanıyor.
Orayı hatırlıyor musunuz şöyle şık şık.
Disket takma yeri vardı eski kasalarda.
Evet. Yani o disketler kaç megabayt biliyor musun? Çok az bu arada. Kanka H D disketleri bir nokta yetmiş altı megabayt.
Ne diyorsun ya?
İyi bu arada o zamana göre. Kanka.
Efsanenin geri dönüşü mü? Gir bakayım. Efsanenin geri dönüşü yüz yirmi sekiz gigabaytlık disket.
Çıkmadı.
Yazsana yüz yirmi sekiz gigabayt disket.
Kanka bunlar bizi dinliyor. Bak valla.
Nasıl ya?
Yani böyle bir şey olamaz.
Yok, o orası dışı.
Berber. Berber zor bu arada. Ne diyorsun? Efe. Anatomik kesim. Ha?
Ya kanka her şey olur ya.
Her şey olur olur evet evet. Kanka Altered Carbon'daki mevzu ne biliyor musun?
Heh, onu anlatıyordum.
İnsanların bilincini bir şekilde yazılıma döküyorlar. Ve onu bir diskete aktarabiliyorlar. Ve o disketi istediğin bedende kullanabiliyorsun. Gibi düşünebilirsin.
Yani ben ölmüyorum.
Bedenin ölüyor. Mesela çok zenginler var.
Benden aldın. Ben öldüm, birine taktım, devam.
O ölürse paket oluyorsun. Ama çok zenginler kendilerini upload ediyor.
Nasıl o ölürse paket?
Ya onu kırarsan ölüyor, bitiyor.
Ha, disketi kırmak mı? E, iki
Zaten işte atışları mesela öldüreceklerse buradan yapıyorlar.
disket orada mı?
Diskete vuruyor abi şuralarında mevzu. Hani burayı arkadan sıkarsan disket patlıyor parça.
Ha, anladım.
Ama çok zengin olanlar var oraların böyle hani böyle kaymakam mı diyeyim artık anla hani oraların büyükleri. Onlar mesela kendine aynen.
Derebeyleri.
Onlar mesela kendilerini upload etmişler.
Ne yapmışlar upload edip?
Upload etmişler bir yere.
Ha, ölmüyorlar. Disket kırılsa da ölmüyor.
Ve kendi bizzat kendi doğma bedenleri var ya. O
Tahmin edeyim o zaman bizim dizideki ana kahraman da oradaki upload noktasını bulup yok etmeye mi çalışıyor?
Hayır. Bizim mevzu biraz farklı oradaki mevzu. Mevzu şu. E, elçiler diye bir mevzu var. Elçi diye bir mevzu var.
Evet.
Bunlar bayağı sağlam savaşçı. Her şeyler yani anladın mı? Bu adam iki yüz elli sene hapis yiyor.
Karbon arkadaşlar. Bu arada aşağı Tarlan Birze'ye miydi az önce?
Hı. Evet evet evet.
O yazmış. Böyle olabilir. Eğer gerçekten Detroit gibi duygusallık yük, yüklersek robotlara evet belki olur. Tabi doğru, şimdi işim olduğu için duygusal yanaşma olabilir. Ama Detroit'te bile robot orada algoritmayla yazılmış bir şey çalıyor. Mesela atıyorum konser, konserdeyim ben, aniden besteyi çaldığım yerde hemen değişebilirim. Bazı yerlere daha da duygu katabilirim ya da bazı akorları daha sert veya yumuşak basarak daha da güzelleştirebilirim. Yani robota bu akoru sert bas diye emir veriyorsun, öyle yapıyor. Bir şey söyleyeceğim reis ya, robot sen yapabiliyorsan o da yapabilir. Bana öyle geliyor.
Yani evet, bana da öyle.
Yani birini bir şey biri bir şey yapabiliyorsa bizden daha zeki biri de yapabilir yani.
Ama tabii bu bizim yani hayalimizdeki robot profiliyle de biraz alakalı.
Evet. Tabii tabii. Belki de bu arada oraya gitmeden her şey pakette olabilir yani.
Tabii.
Hani mesela daha biz o yapay zekalara falan gelmeden çok deli bir virüsle hepimiz de paket olabiliriz yani, böyle ihtimaller de var. Ha. Bizim eleman elçi kanka.
Hı.
Böyle terso falan takılıyor bilmem ne, makara kukara olaylar dönüyor. Adam uyandırıyorlar. yüz elli sene sonra.
Evet.
Diyorlar ki oradaki işte Matt miydi öyle bir şeydi, onlar öyle bir şey deniyordu. Matt mi deniyorlar? Adam diyor ki benim cinayetimi çözmen lazım diyor. Benim cinayetimi çöz diyor falan. Öyle başlıyor mevzu. Olaylar daha da evriliyor. Çok güzel bence. Bilinç aktarımı olsun isterdim. Şey yasak mesela o evrende.
Peki şimdi bendeki disketi alıp sana taksak, sendekini bana taksak ben sen sen ben mi oluyorsun?
Çift. Evet, evet. Kanka şöyle bir mevzu var. Mesela şöyle uf değişik kanunlar var. Çift bedenleme yasak mesela.
Yani aynı disketten iki kişiye takma.
Aynı bilinçten iki kişiye takmak yasak mesela.
Yakalanırsa yasak ama.
Tabii.
Yapabilirsin yani.
Tabii yapabilirsin. Tuğçe ne demiş? Hepinizi satranç oynamayı birkaç saatte öğrenen ve sonrasında online oyunları öğrenip herkese ezen bilgisayara bakmaya davet ediyorum demiş. Ben o mevzuyu anladım.
Evet.
Yani kendi kendine satranç oynamayı öğrenip milleti paket etmesini anlatıyorum. Öğrenme hızının bizden çok daha yüksek olduğu gösteriyor. Benim bahsettiğim dizi Altered Carbon'du bu arada arkadaşlar. Böyle bir yapay zeka yapabilecek zekada ve bilgi birikimine sahip eleman var mı?
Peki bedenler nasıl üretiliyor?
Online oyunlardaki anlatacağım. Yenmesi çok korkunçtu. Karşıdaki sonsuz bir map ve hiç bilmediği insanların hamleleri var. Hiç bilmediği insanların hamleleri varmış kanka.
E tabii. O zaten online'dakileri yeniyor. Oluyor.
Anladım. Şey sen ne dedin az önce? Bedenleri kanka o daha basit kalıyor yani bilinç.
Android gibi mi üretiyorlar bedenleri?
Yo yo bayağı bildiğin insan bedeni. Bayağı insan bedeni. Kendi klon.
Tamam, insan bedeni de Android yani.
Klon. Değil.
Android değil.
Senin bedeninin kopyası mı?
Aynısı aynı.
Anladım.
Etten kemikten. Şey arkasında sadece biraz daha şurada bir şeyi var yani hani burada bir farklılık var.
Boşluk var disket için.
Evet, disket işi aynen öyle ya.
Anladım.
Burada bir farklılık var, o kadar. Robot <laughs> Robot rahmine bir damla bırak. Aynen kanka öyle. Bundan iki üç sene sonra önce şiir yazan yapay zeka yapıldı Türkiye'de. Türkiye'de şiir yazan yapay zeka eğer iki üç sene önce yapıldıysa
Bir dakika okusana devamını. Dedi database'i alıp.
neredeydi? Bundan iki üç sene önce şiir yazan yapay zeka yapıldı Türkiye'de. Şiirleri database'ine alıp onlar üzerinden algoritma yapıyordu. Bu bahsettiğimiz ileri düzeydeki androidler hayli hayli beste de yapar. Doğaçlama konserde farklılık da yapar. Bence de. Kanka siz diyorsunuz ya robotlar upgrade olabilir. Bu yüzden insanların daha öteye gidebilir. Yazılımla gelişebilir vesaire. O robotları upgrade edenler de insan olduğundan dolayı robotların seviyeleri max insanların izin verebildiği kadar ilerler.
Kanka sana kötü bir haberim var.
Furkan.
Allah sana da kötü bir haberim var yani. O iş öyle olmuyor Furkan.
Vallahi üzülürsün.
Asıl asıl durum robotların zaten kendi kendilerini otomatik olarak upgrade etmeleri.
Mesela senin elinde tuttuğun telefonun, iPhone'un kendi kendine otomatik güncellemesi gibi.
Evet.
Hatta bir yerden sonra sen izin vermezsen diye kendi kendine ekleyebilecek şekilde ayarlayabilir yani. Kendi ya çünkü. Oğlum Animatrix'i izleyin. Adamları güneşi kapatıyorlar. Bunlar güneşten enerji çekmesin diye. Adamlar diyor ki o zaman sıkıntı yok. Biz sizi büyütür. Sizin enerjinizden enerji çekeriz diyorlar. Sen nerelerdesin kardeşim? Ey. Abi şimdi bazı arkadaşlar detone olmak falan diyor. Kanka tamam dur. Mevzu alakasıymış.
Tamam.
Data ve yapay zeka ile senaryo öneren, senaryo öneren veya daha iyisini tavsiye eden program yapıldı. Bizim ünlüye gelip anlatmışlardı. Merak eden Tenedit yazıp bakabilir. Çok büyük bir teklif geldiği halde satmamışlardı. Kanka biz kökledik hep.
Değil mi? Yavaştan. İkinci aktaracağım da ruh ne oldu? Her şey yazılıma dönünce Android'den farkı ne? Helal be!
Kanka seni sen yapan anılarını bir şekilde programlayıp bir yazılım haline getirsek senden ne fark olabilir ki? Bana böyle geliyor.
Hiçbir farkı olmaz. Hiçbir farkı olmaz.
Senin bütün bildiğin, gördüğün her şeyi yüklersen onun hiçbir farkı olmaz.
Zaten abi adam bak adamın yazdığı şey şu. Bilinci aktaracaksın da ruh ne olacak? Abi bilinci aktarabiliyorsan zaten her şeyini aktarıyorsun.
Evet.
O sensin yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Mevzu bilinç zaten.
Yani ruh dediğin şey bilinçle bence çok eşdeğer bir şey.
Tabii.
Hocam bu dataların saklanma süresi var mı? Şey mi? Bana mı anlatıyorsun? Şeyi mi diyorsun Altered Carbon'da? Bayağı bildiğin disket duruyor kanka. Çok iyi. Disketi yüklüyorlar, devam ediyorlar. Disketi de başka bir ülkeden kanka özel ağaçlar böyle bir özel bir alaşımdan falan yapıyorlar.
Efe sen de sonra... Ha o ne yaparım bilmiyorum.
Gecenin ilerleyen saatlerindeyiz.
Doğru diyor bu arada. Robotlar her şey olur da bir Duygu Özaslan olamaz diyorlar. Ne düşünüyorsun bu konu?
O da olur.
O da mı olur? Duygudan daha duygu olabilirler mi?
Ya kanka ne bileyim ben, olur işte.
<laughs> Anladım. Makara yapıyorum.
Ya şu olur mu bu olur mu sorularının her hepsine cevabım olur. Anladın mı?
Ya bulaşık yıkar Efe. Çok da kötü bir senaryo değil.
E yıkanır abi, ne olacak ya?
Gerçi onu da kendileri yıkarlar kanka. Bulaşık makinesi var. Bana da ihtiyaçları yok ki.
Her şeyin makinesi var aga.
Evet, her şeyin makinesi var.
Her şeyin makinesi var. Ya bundan elli sene önceye bakın. Bulaşık yıkamaya nehire dereye inilmiyor muydu?
Evet.
Çamaşır yıkamaya dereye nehire inilmiyor muydu?
Evet.
Affedersin.
Evet.
He?
Evet.
Hesap yapmak için kağıt kalem çıkarılmıyor muydu?
Evet.
Eşyaları kurutmak için kapının önüne bir şeye asmıyor muyduk?
Evet, konuş lan reis.
Kurutma makinesi, hesap makinesi, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi.
Ha.
Bunların hepsi şu an insanların, insan olmasa bunların kim yapacak, kim yürütecek dediği işleri yapmıyor mu?
Hı.
Küçük düşünmekten büyük düşünmeye doğru ilerliyoruz.
Kanka ben sana bir söyleyeyim mi? Bizim devir bok gibi. Bak valla. Bence ne zaman yaşayacak biliyor musun? bin dokuz yüz elli beş.
Ben bu arada bir robotların yanına direkt geçerim.
Ne güzel misin?
Direkt uzarım.
Kanka.
Kanka sonucu belli olan bir savaşta sadece in-, sadece insanlar kaybedeni tutar.
Aptallar ka... Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Ha, and... Bir şey söyleyeceğim, bu Android olmuş oğlum. Bir şey söyleyeceğim, bu Android kanka. Bizim yanımızda geziyor da gerçekten Android, ben sana bir söyleyeyim mi? Detroit Become Human'ın yapımcıları gerçekten insanları Androidleştiriyor bence.
Ya bro, bro,
Ve bu bir tane Android benim yanımda kanka.
bro sana bir şey söyleyeceğim. Sen, sen kaybedeceğin bir kupona iddiada para basar mısın?
Bro muro yani bilmiyorum. Basmam baba da yani şimdi Can Kanır diye bir abimiz vardı, bilir misin?
Ee, bilirim.
Oğlum adamı durdurmak için annesini öldürmeye geçmişe gidiyorlar. Böyle bir delikanlılık olabilir mi ya? <laughs> Öyle bir adamdı. Reis senin ben bak senin hatırına bile savaşırım biliyor musun onlarla?
Sponsorlu yayın olduğum aklına geldi. <laughs> Hatırına bile savaşırım değildi sanki o.
Yok o zaten ben bu arada ben başladığımdan beri hiç dikkat ettiysen falsom yok benim.
Ha.
Allah'ım ya.